Busy. Merhaba arkadaşlar. Sormayın neredeyim ya? Bali'ye geldim. Bali'de fazla durmadım. Pek hoşuma gitmedi. Zaten dönüşüm de bu Vietnam'dan. Hemen Vietnam'a geldim. Şimdi tekrar Hanoi'dayım. Aynı burada geçen sene yemek yemiştim. Şimdi hemen burada akşam yemeği yiyeceğim. Bakalım e, nereye oturacağız. Hello. Uh, what seafood uh, noodles.
Yeah, we said seafood noodles.
Yeah. One.
So, uh,
Şimdi Hanoi'ye geldim. Ee, bugün geldim. Daha az önce. Hemen üzerimi de- o değiştirdim. Masa yıkılıyor ama. Şimdi Hanoi'ye geldim. Yemek yiyeceğim. Birazdan e, Lin, Lin'le görüşeceğim. Lin. Geçen sene Lin'le tanışmıştım.
Here, stir fry noodles.
Yeah, yeah, this one, yeah. Evet, tekrar aynı yemekten ısmarladım. Aynı da görünüyor. Sanki biraz tabak ufalmış gibi. Balıklı. Şimdi tadına bakacağız.
Mini.
Good, good, good. Öyle. Evet, buralar e, acayip kalabalık. Hanoi süper şehir ya vallahi. Öyle ki. Ah. Evet arkadaşlar, çekirdeğimizi istiyoruz. Hi.
Hi, welcome to Vietnam.
Çalışanlar. Hi. Vietnam's very good.
Yeah, thank you.
Süper.
Very good.
Go cafe, yeah, yeah, yeah. Hadi. Ee, Arkadaşlar oturduğum yer kapandı. Biraz dolaştım. Şimdi Lin gelmiş oraya. Şimdi tekrar oraya gidiyorum. Hadi bakalım. Lin'le görüşeceğiz. Lin. Hi. Lin. <laughs> Vallahi I was waiting. It's closed. Orada oturuyordum.
Busy. Dinner. Wow, you change. Yeah. Vallahi Lin. Evet arkadaşlar, şimdi bir öğlen yemeği e, için bir restoranta gidiyorum. E, vejetaryen bir restoran. Arkadaşlar, bu gördüğünüz Vietnam'ın yerli arabası, elektrikli VinFast. Şimdi arkadaşlar, Hanoi'da çok masaj da var. Fiyatlara bakalım. Hi, how much is massage? Body, just
One hour and
one hour three fifty.
yes.
And this?
I did house you for you and yeah.
three fifty, oh. Yeah, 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 yeah.
Okay.
Okay, yeah, thank you very much. Yeah, thank you. Yani bir saatlik masaj e, burada yine var, şöyle bir on euro var, on on beş euro. Hani çok da ucuz değil öyle bir iki dolara masaj yok burada. So, şu binaya bakın ya, nasıl güzel. Evet, galiba bura arkadaşlar. Şöyle girelim. Hi.
Xin chào.
Hello.
You have one?
Uh, yeah, one.
Inside, please.
Where?
Yeah, the table, please.
Yeah, it's good there. Türkiye gösteriyor şimdi haritada. You know?
Ah, Thổ Nhĩ Kỳ. I know, I know.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Yeah, I think. Wow.
Yeah, yeah, yeah.
Very good bread, like doner kebab.
Kebab in Turkey, yeah, it's good. Yeah, yeah, yeah.
Hãy đăng ký kênh của ông Bình.
Evet, Türkiye'yi kebaptan tanıdı. Bir dakika, telefon çalıyor.
And and I, I have my friend follow you.
Oh, okay, yeah. All, all Vietnam, yeah.
Yeah, yeah. This
Okay.
Come inside below hot.
Evet, spring roll'umuz geldi beyler.
Yeah, rice food.
Yes, okay, thank you.
Yes.
Evet, pilav da böyle görünüyor arkadaşlar.
Okay, thank you very much. Bye. What's your name?
Pamela.
Pamela. Okay, Pamela, nice to meet you. Bye. Bye, uh, Wendy.
Windy, yes.
Wendy, yeah.
Thank you, sir.
Yeah, thank you. Evet beyler, yemeğimizi yedik. Gerçekten süper yerdi ya. Şöyle bakın. Hoang diye. Karnımızı iyi doyurduk ya, artık yemek memek yok. Şimdi yemekten sonra ne yapıyoruz? Şöyle bir yere oturalım, bir şey içelim. Çay.
<laughs> What? I want.
Oh, wait, wait.
Ah, you are here.
Arkadaşlar burada motor sürmek bayağı bir şey istiyor. Cesaret istiyor. Acayip bir kalabalık var. Yani sağdan soldan her yerden motor. Bakın. Gerçi bu şimdi tek yön. Şimdi Linda bir şey alıyor. Helm. Kask.
Hi. I'm my girlfriend.
Yes.
Turn uh, right.
Oo, acayip bir fırtına koptu ya. Şöyle duralım. Eşraf. So, rain. Ah. Şuna bakın ya.
Not lucky.
You want this?
No, no, I want chocolate.
For you here. Kinder Surprise. Vay. Herkes markete sığındı. So. Wow.
Arkadaşlar şimdi bir tapınağa geldik. Fu Tai Ho. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Böyle e, eski şehir merkezinden bayağı uzakta. E, Lin gezdiriyor. Rehberimiz. Bayağı yağmur yağdı. Şimdi şöyle devam edeceğiz. Fu Tai Ho is a temple.
Yes.
Hindu temple, Hindu.
No, not Hindu. Just temple for
For, for Vietnamese.
Vietnamese people. Yes.
Okay. But no religion. Oh.
We can buy uh, them and throw
Oh. Wow. The,
for for
the birds or fish?
oh, you can buy anything you want and throw.
Oh. Yes, yes.
Do you want buy uh, and throw?
Yeah. Yeah, yeah.
Chả phóng sinh đi chị.
Hey.
Nhưng mà con chim này thì phải, tức là phải mua một lồng hay là thế nào ạ?
Burada kuşları veya balıkları alıp buradan serbest bırakabiliyor musun?
Này tám ờ, tám hai là trăm sáu ạ, em lấy chị trăm rưỡi. Hai mươi nghìn một con chị ạ.
À, tức là
Và một lồng mười con. Chị lấy mấy con? Ít nhất của em là em phải bán năm con là một trăm nghìn.
năm.
Vâng.
Ok.
You want?
Yes, we can.
Thì chị lấy cái lồng này, chị lấy lồng này là tám con đi thì là trăm sáu, em lấy chị trăm rưỡi lợi hơn. Dạ, thêm năm mươi nghìn mà được thêm.
How much birds?
How much?
One or two?
Eight.
Eight.
Yeah.
Oh.
You see, we can.
Yeah.
Bay ra. Ah, I'm scared. Wait. You see? Nice. They free.
They are free. Ah.
Yeah, they free.
Uçtu gittiler ya. That was it. They are free now.
Yeah, free now.
Free. Free like you.
No.
Why? You are not free.
No, I'm free.
Yeah, free like you.
But I live with my parents.
Yeah, good. It's Muslim.
Not Muslim. About uh, something uh, for pray, for pray.
Oh. He Muslim. Muslims uh, beard.
Very beautiful.
Oh, today's wedding.
I think some someone wedding here today in in there.
Oh. Maybe you surprise from your wedding. You surprise from your wedding party. <laughs> His wedding.
<laughs> If you if you think that okay.
Burada da bir e, düğün varmış galiba. Can film here.
See?
So his wedding. Burada bir tapınak.
Take the uh,
Yes, yes. Burada meyveler, sebzeler, yemekler, çiçekler. Yes, I see, yeah. This is all for wedding or no? No, eh?
no, here not.
Just for the temple.
Yeah, here. Yes, here not for wedding. Just for pray.
But what is the name of that? What is the name?
I don't know. Ah, yes, I don't know. Sorry. Because I um not care about this a lot, so I don't know that name.
You you just respect.
Yes, just respect.
Okay, yeah. O şuradaki çana bak ya, nasıl büyük. Oh. Pil bitiyor gene neredeyse ya. Oh, close.
Oh, I think today they have uh, some event here, so yes, so uh, we cannot go inside.
Wedding. There, flowers. It's close, yeah.
Look,
Bugün bir etkinlik var galiba. Hani kapalı biraz. The flowers. Çiçekler.
wow, a lot flower and beautiful.
Yeah. So.
See, they take the picture.
Yeah.
Wow, I want try, but I'm scared.
Görüyorsunuz Hanoi'nin Hanoi'nin ortasında böyle kocaman bir nehir var. Oh, okay, look the tree. It's apple.
Not apple. <laughs> Bưởi.
What then? Bay.
Yes, bưởi.
Orada bir meyve ağacı var.
Do you want I I I try go?
Yeah, you go there. I take photo.
No, I I don't want take photo. I just try. I just want try.
Go, don't fall, yeah?
But but I'm scared.
Yes, go, go.
I'm scared.
Ah, ah.
Sorry. Come here.
So, what is that? Fire.
For pay, yes, for pay. You see, for for
This is real money, no, eh?
not real money, just money for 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 people die.
Oh, para ya. Oh, yeah, yeah, yeah.
You see, for people die.
But not real money, of course. Eh? O da real money.
Yes.
No, no, no.
No, not not real.
So, burada evet para ama gerçek para değil. Görüyorsunuz yüz dolarlık. This is for people die. They, uh,
Yes. When you uh, find this, people die. When uh, have money, people die in there, or they have money.
yeah. Yeah, yeah. Burada ölen insanlar için böyle e, para yakıyorlar ki hani öbür dünyadaki e, de paraları zengin olsunlar diye. Böyle burada bir e, inanç var. O yüzden böyle e, tapınaklarda devamlı görülüyor. Bak bu adamın elinde de para var. Here. Hava da yavaş yavaş kararıyor.
You see, this is tree very very famous. Uh, famous.
Tree.
Yeah, yeah, yeah. You can read here.
Tay Yo District, Hanoi. Vietnam Heritage Tree. This tree is famous. Evet, ağaç.
Very long time.
Ağacın acayip gövdesi var ya. Mesela burada var, burada, ortada. beş altı tane ağacın gövdesi var. Suya dahil giriyor.
Long time.
Yeah, yeah, yeah.
This tree long time ago.
Okay. Kim bilir kaç yaşındadır ya. Yüzlerce. Bak burada da var bir tane.
They need uh
Yeah, the support, yeah. Buradan destekliyorlar. Lin. Lin. Nothing. I just wanna say Lin. Evet arkadaşlar, şimdi bir yere durduk. Balık yiyeceğiz. Böyle balık keki diye. Bakalım neymiş ya. Shrimp balık. Dişi gibi balık da var içinde. Görüyorsunuz yağda kızartılıyor. Evet geldi. Böyle bu sadece un galiba ya. İçinde de balık. Böyle burada shrimp cake. Oh, thank you. How you must eat this?
Try.
Yeah. It's spicy. Spicy.
Spicy?
No? Okay. Hmm, balık öyle kabuklu yeniyor ya. Good. Arkadaşlar şimdi bir yere geldik. Pastaneye. Pasta yiyeceğiz.
How many cats do you have at home now? Look.
Lin'in pastası çaylı. Ben de Red Velvet aldım. Good.
Yeah, right? Wait. Wait.
Burası böyle acayip bir ev ya.
No, wait for this. Look.
Kocaman ev. Hep odalar var. Herkes öyle oturup pasta yiyor.
You saw that?
Biz de şimdi böyle bir çocuk odasındayız.
Here, oh my goodness, you look like Arnold Schwarzenegger.
This is same home, same home.
Same home, yeah. This is a
You look like you just came back from the gym.
Make you comfortable.
Look.
comfortable. Yeah. This is a kids playroom.
You just came back from the gym. And look at this.
Tea.
Look.
Biliyorsunuz ya, böyle büyük bir ev.
Why you angry lan?
No, I'm not angry.
Böyle pastane.